Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Golem, yani Iron Golem, Guardian ve arkadaşlar kara adam yapmayı göstereceğim. Bunlar canlı. Hatta sizi de koruyabiliyor. Arkadaşlar saldırabiliyor. İlk önce şimdi kardan adam şu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Kardan adamı yapmak için, erimemesi için kar alıyoruz tabii ki. Şunları atalım. Ondan sonra bir de kar bloğu alıyoruz. Ben niye 64 tane aldım ki? Kar bloğu aldıktan sonra bir de bal kabağı. Bal kabağını Iron Golem'de bir de demir alıyoruz. Demir golem kullanacağız arkadaşlar. Kardan adamı yapalım. Erimesin diye önce kar koyuyoruz. Ondan sonra iki kar alıyoruz tabi blok olarak. Kar bloğunu üst üste koyuyoruz. Onun üstüne öyle yaptım. Niye ölüyor? Böyle iki tane koyuyorsunuz. Bir tane daha koyuyorsunuz. Sonra böyle bu şekilde. Yağmur aldığı için böyle oluyor. Arkadaşlar yoksa böyle kardan adam oluyor. Şu şekil iki tane kar blok böyle sizi koruyor. Arkadaşlar bir de golem yapımı. Şu şekil. Arkadaşlar kardan adam gördüğünüz golem de bu şekil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaratıcı çok zor öldürüyoruz. Hatta elmas kılıcı deneyelim. Evet arkadaşlar çok zor oluyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Çok az kişiyiz. Abone olunuz.